Burger merkezi. Adamım bunlar çok büyük. Ve arkadaşlarımızın şekillerine uyuyorlar. Ne güzel bir gün. Henüz yemeğe hazır değil misin Rina? Elmas dolu bir küvet mi? Niçin? Rina burgerini değerli mücevherlerle ıslatıyor. Ne kadar da tuhaf. Salla salla salla. Sonucu görebilir miyiz? Elmas dolu bir sandviç. Bu inanılmaz. Turnayı gözünden vuruyor. Mary denemek istiyor. Kırmızı kolu çekiyor. Tatlı bal burgerinin her yerine dökülüyor. Bahse girerim bu tatlı ve ekşi tadı başka hiçbir şeye benzemez. Ah evet bebek. Hadi yiyelim. Mary ilk ısırığını alıyor. Şimdi Kelly yemeğini nasıl renklendireceğini düşünüyor. Anladım. Bıçağı alıyor ve bıçaklıyor. Aha! Dur bakalım, henüz bitmedi. Hazır mı? Tada! Burger kebabı. Şimdi bu 1 milyon dolarlık fikir olabilir. Afiyet olsun Kelly. Peki sizi bunlarla baş başa bırakacağız kızlar. Beni acıktırıyorsunuz. Aman tanrım. Şekilli jöleler. Görünüşe göre hepsinde atıştırmalık var. Çifte lezzet hakkında konuşalım biraz. Kelly piramidini sallıyor. Daha fazla bekleyemem. Hadi şu kolayı çıkaralım. Yiyerek çıkarabiliriz. Bu biraz zaman alacak. Çekiç zamanı. Hadi hadi. Hey dikkat edin kızlar. Bir saniye. Kola nerede? Ah kahretsin. Kelly onu fark etmeden ezdi. <laughs> Güldüğüm için üzgünüm ama bu çok komik. Vur. Rina küresini mükemmel bir şekilde dilimliyor. Donutları yemeye hazır. Ama kremasız olmaz. Bu çok iyi olacak. Evet lezzetli. Hey, donut jöleden kurtuldu. Mary Kelly'nin rotasından gitmeyi planlamıyor. Bunun yerine pipet kullanacak. Bu gayet iyi olmalı. İşte bu. Gömülü hazineye ulaştık. Ayıcıklar. Jölenin içinde jöle mi? Mary biraz daha çeşitlilik isterdi. Oo, ama tahmin et ne oldu? Ayıcıklar Kelly'nin en sevdiği jelibon. Onları bana verdiğin için teşekkürler Mary. Bu iyiliğini asla unutmayacak.
İki kutu ve iki kova tavuk. Güzel. Kızların butları neye batıracakları hakkında hiçbir fikirleri yok. Tamam, şimdi devam edin. Kelly önce başlıyor. Ah evet, bu tavuğun tadı harika olacak. Çok iyi pişmiş. Çok lezzetli. İşte bu. Tamam Tracy, sıra sende. Butunu al ve daldır. Şimdi... Ah! Krem şantili tavuk. Bu bence hiç lezzetli bir şey değil. İyi şanslar Tracy. Ah be kızım. Kelly, sıradaki sensin. Bir dakika. Sanırım bir fikri var. Ketçap pekala. Tatlı ve nefis. Ayrıca şanslı bir seçenek. Kelly'de başka sos kalmadı. Boş ver gitsin. Brokoli mi? Bunu bir atıştırmalık olarak seçmeni beklemiyordum. Sanırım bir fikri var. Aa, sanırım Tracy brokolisini kızartmayı planlıyor. Tabii ki bir şaka olarak. Pekala, izliyoruz. Kızart bakalım Şef Tracy. İşte başlıyoruz. Yağda kızartılmış brokoli. Vay canına, aynı tavuğa benziyor. Ve kokusu, boş verin, biliyorsunuz zaten. Ve şimdi Kelly'nin yemi yemesini bekliyoruz. Zamanı geldi. Seninkinden biraz daha ye, diyor Tracy. Zaten Kelly dünden razı. Bir de Nutella'ya denk geldi. Çifte nazar. Kısa bir süre için sorguluyor ve sonra ısırıyor. Onu iyi kekledin Tracy. Ona ne olduğunu söyle. <laughs> Bu birinin gününü mahvetmenin yolu. Bence buna değerdi. <laughs> Hadi bakalım. Kelly'nin dondurması var. Süper. Buzlu ve tatlı. Ah, çok ferahlatıcı ve lezzetli. Karpuz zamanı baby. İşte bu. Ama Tracy heyecanlanmadı. Sanırım fast food bir şeyler bekliyordu. Bir de yemesi zor. Ah. Şu sefilliğe bak Kelly. Ah hayır, Tracy ile dalga geçmeyecektik. Hazır olun, hepimizi şaşırtacak. Harika lezzetli karpuz dondurması. Pekala, bu şekilde tüketebilirim. Çok lezzetli. Ara sıra fazladan birkaç kaşığa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve onda fazlası var. Daha çok, daha çok, daha çok. Bu şimdiye kadarki en iyi fikir. Ve daha bitirmedi bile. Nutella zamanı. Çikolata da mı koyacak? Bu harika bir sos olacak. Ağzım sulandı. Ve Tracy fazlasıyla mutlu. Dondurması harika. Hatta Kelly'ninkinden bile güzel. Wow, bak. Kelly bir sürü dondurma ekledi. Wow. Tracy bununla rekabet edebilir mi? Wow. Çok güzel düştü. Harika. Neyse, bunu alayım ben. Bu nasıl bir yüzsüzlük? Bu ne? Aman tanrım, bu içecek acayip gökyüzüne benziyor. İnanılmaz. Tadına bak.
Lav kolası mı? Tanrım, bu çok ateşli olmalı. Hadi dene. Stacy hala içeceğini höpürdetiyor ve bu gerçekten çok lezzetli. Süslü bir bardağa dökelim mi? Aman tanrım, o kadar sıcak ki magma gibi parlıyor. Senin dilinin çekeceği zulümden gerçekten korkuyorum Tracy. Bir saniye. Pipet yanıyor. Bunun sağlıklı bir şey olmadığını hissediyorum. B planı, metal bir kaşık. Metali eritemez değil mi? Kaşık da eridi. Yanlış. Tamamıyla yanlış. Peki şimdi ne yapacağız? Sıcak. Sıcak. Aa, Tracy Stacy'nin buzlu içeceğini alıyor. Onu soğutabilecek tek şey bu olacak. Ah kızım, bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Bir şeyi tetiklemiş olabilirsin. Burası sıcak olmaya başlıyor. Şu köpüklere bakın. Çok acayip havalı. Ama onu içmenin harika bir fikir olduğunu sanmıyorum. Tracy kaşla göz arası mavi içecekten içiyor. Teşekkürler Stacy. Açın. Yaşasın harika atıştırmalıklar. Uuu la la, süper acılı soslu bir atıştırmalık. Bu harika. Yavaş, noodle'lar alev alacak. Bunların hepsini yiyebileceğinden emin misin? Pekala bakalım. İnanılmaz. Wow, hepsi bu kadar değil. Stacy daha fazlasını istiyor. Çok fazla lezzet gelsin. Neyle başlayacaksın? Güzel. Bir aloe vera içeceği. Tracy bir su balonu alıyor. Bu yenilebilir bir şey değil. Şaka mı yapıyorsun? Aldatıldığını hissediyor. Aklına bir fikir geldi. Balonu patlatıyor. İçinde kocaman bir jöle topu var. Aa, ve yaban mersini aromalı. Tracy kendine gülümsemesinden hiç hoşlanmaz. Demek bowling oynuyor. Hey, neredeyse hepsi devriliyordu. Ama yapamadı. Doğduğun yere geri dönmeye hazırlan bebek. Wow! Biri Tracy'yi kontrol edebilir mi? Arkadaşlar! Nefis! Kurabiyeler ve süt. Klasik bir atıştırmalık. Ama Kate'in mini kurabiyeleri olan minik bir bardağı olması çok kötü. Karıncalar için bir çay partisi gibi. Stacy'nin tam tersi sorunu var. Çok fazla kurabiye ve bir sürahi süt. Sonsuz eğlence bizi bekliyor. Hepsi içine. Pekala, sanırım biraz daha dikkatli olabilirdi. Şimdi ne olacak? Stacy, Danny'nin kurabiyelerini satın almayı teklif ediyor. 5000 dolar mı? Ne? Evet, evet, evet. Danny 100 yılın satışını yaptı. Stacy, biraz daha süt almak ister misin? 20 bin dolar versen yeter. Güzel. Şimdi karıştırıyoruz. Oreo'lu süt çorbası. Kate bu görüntü karşısında şok oldu. Ben de öyle kızım. Bir şeyler yapmalıyız.
Kesinlikle iğrenç görünüyor. Stacy, bunu denemelisin. Bir fikrin mi var Kate? Stacy'nin çorbasını alıyor. Hey! Şimdi ne yapıyoruz? Sadece iç. Çok iyi. Üzgünüm Stacy, o gitti. Stacy onun üstesinden gelir. Güvenlik! Evet hanımefendi. Şemsiye. Elbette hanımefendi. Aa, bunun sesini beğenmedim. Stacy, yapma! Başla! Sütlü yağmur için tahmin çağrıları. Siper alın. Çok geç. Kate artık süt banyosunda. Hiçbir şey Deni'nin gününü mahvedemez. Bu süt dışında. Paralar ıslandı. Hayır. Ne yağıştı ama. O kurabiyeleri bitirecek misin? Pardon, pardon. <laughs> Gülünecek bir şey yok. 3 deyince herkes açsın. 3 farklı renkte 3 donut. Biri ısırılmış. Kate artık olanı yemek zorunda. Deni için mavi donut. Çok hoş. Kate'le de alay ediyor. Ve mavi donuttan güzel bir ısırık alıyor. Zengin kız Stacy için daha abartılı bir şey bekliyordum. Ve görünüşe göre o da öyleydi. Anladım. Telefonunun yardımıyla bir düğmeye basarak işleri büyütebilir. Sadece izleyin. Dev donut gördünüz mü? Size söylemiştim. Bu harika bir şey. Altın Nutella mı? Üstüne döküyor. Bir kutusu $1000 ama elini korkak alıştırmıyor. İçinde elmaslar da var. Evet, şaka bile yapmıyorum. Hadi ye bakalım. Ne var Deni? Bir fikrin mi var? Bunun için Deni mükemmel bir uygulamaya sahip. Bu harika olmalı. Ah, nereye gitti? Süper küçültücü bir uygulama gördünüz mü? Çok zekice ve geriye kalan tek şey bu altın krem. Bu bir oyun Stace. Bana bakma. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız gösterimizi beğenmişsinizdir. Bildirimler için zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.